Evet arkadaşlar, şimdi size yakamızı nasıl topladığımızı anlatmak istiyorum. Şurada hemen bir motif yaptım. Yarım motif diye bahsettim ama yarım motiften daha küçük bir motif bu. Ön ortasına geliyor. Şöyle üç tane ön ortasını yanlarla birleştirmiştik. Ve hemen burada on santimlik bir bölüm var. Yarım motif yaptığımda yine on santim olacaktı. Şuraya beş santimlik küçük bir motif yaptım arkadaşlar. Beraberce şimdi şu tarafı yaparak yaka oyuğumuzu ve yaka şekline çevireceğiz. Hemen başlıyorum. Bu modelde sihirli halka yapmıyorduk biliyorsunuz. sekiz adet zincir çekiyorum. Baştaki birinci değil ikinci zincirime tığıma iki kez dolayarak batıyorum. Ve ikisini alıyorum, tekrar ikisini alıyorum, tekrar ikisini alıyorum. Üç kere de çıkıyorum uzun uzun. Araya iki zincir, tekrar iki kez doladım. Tekrar iki zincir. Şurada üç adet kafesimi yapıyorum. Üçgen kafesimi yapıyorum. üç tane. Dönüyorum. dört zincir çekiyorum. iki doluyorum. üç, dört zincirimle çıktım. Tek alıyorum. Başta iki alıyorum. Tekrar iki alıyorum ve tekrar iki alıyorum. Upuzun bir trabzan yapıyorum ve baştaki zincirimle birleştiriyorum. Yuvarlak bölümümüz olacak. Şöyle üçgenimiz, şuranın tam zıttını yapıyoruz. Şurada bir tane zincirimizi yaptık. Yakayı ben tam karşıma çevirdim. Böylece eklemem daha kolay olacak. Ön ortasındayız arkadaşlar. Sağ yakamızın V tarafı. Şimdi bu tarafı oluşturacağız. Bir zincir ve şuradaki bölüme hemen sık iğne ile bağlanıyorum. Çekerek geri döneceğim. İki kez tığıma doladım. Bunun da üst tarafını çeviriyorum. Aynı yuvaya dört tane dörtlü trabzan yapacağım.
İki kez doluyorum. Bir kez daha beraber yapalım. Bir tanesini bir alıyorum. Tekli, ikinci ikili, üçüncü ikili ve dördüncü de ikili olmak üzere upuzun bir dörtlü trabzanımız oluyor. Tam köşelerdeyiz. beş zincir çektim. Şuradaki birleşim yerime batacağım arkadaşlar. Tekrar beş zincir çekerek geri dönüyorum. Tığımı tekrar iki doluyorum. Şöyle azıcık yakayı da çevireyim. Tekrar buraya dönüyorum ve ikinci yuvaya batıyorum. Buraya da yine dört tane dörtlü trabzan yapıyorum. Şimdi araya bir zincir çekeceğim. Normalde biliyorsunuz üç tane ile bağ, üç tane olması gerekiyor ama bağlanırken bir çekiyoruz. Bir sık iğne ile karşıya bağlanıp tekrar bir çektiğimizde üç zincirimiz olmuş oluyor. Yakayı birazcık daha döndürüyorum. Şöyle kameramı da kontrol edeyim. Hala alışamadım. Kameranın bayağı bir yirmi santim dışında örgü örüyorum. <laughs> Şimdi sonuncu yuvamıza batacağız arkadaşlar. Ve yine dört tane trabzan yapacağız.
Bu öndeki on santim benim için problem değil diyorsanız arkadaşlar, bunlarla hiç uğraşmıyorsunuz. Nasıl istiyorsanız, nasıl rahat edecekseniz öyle devam ediyorsunuz. O noktadan sonra ister tığlayın, ister hiçbir şey yapmayın, ister sık iğne ile devam edin. Veya başka bildiğiniz güzel bir şey varsa öyle devam edin arkadaşlar. Ben bir şey uyduramadım buraya, en istedim. Kendi motifini böleyim. Arkada yarıma böldüm. Burada artık yarımın da küçüğü oldu. Şimdi tekrar beş zincir çekerek şuradaki köşeme batıyorum. Sık iğne ile tutturduktan sonra beş zincirle tekrar geri döneceğim. Birazcık daha çevireyim şöyle. Evet. Artık şurada yaptığımızın aynısını yaparak bitireceğiz. Bir tane trabzan yapacağım dörtlü. Aynı yuvaya batıyorum. Şu baştakini çekmeyeyim. Tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Burada makasım neredeydi benim? Şuradan keseyim. Şuraya bir tane de zincir attıktan sonra bu iplerimin hepsi arkada kaybedilecek. Şöyle içinde bir kumaşla size gösteriyorum daha net anlaşılsın diye. Çünkü yanları bitirmiştik, o yüzden arkanın motifleriyle karışıyor model. Önü görüyorsunuz. Şu bakayım kameraya da çıksın. Önün V'sini oluşturduk arkadaşlar. beş santim, beş santim, şurası on santim. Böyle üç tane yuva yaparak yuvalarımızın içerisini doldurduğumuzda hoş bir V oldu. İplerinin de temizlendiğini düşündüğünüzde daha da güzel gözükecek. Şimdi arka bölümü anlatacağım size. Hemen bluzumu çevirmek istiyorum.
Arka bölümdeyiz. Yakadayız. Arka bölümde üç tane karemiz vardı biliyorsunuz. Toplamda burası otuz santim. Ama şöyle olduğunda sanki şöyle hani hmm, örgü örerken şişte böyle bir kesmemiz olur ya, onu sağlamaya çalıştım. Şuradaki başlangıcımız yine buradan arkadaşlar. sekiz zincir çekerek birinci değil ikinci ilmeğimize batıyoruz ve beş tane trabzan yapıyoruz. Zincirimizi de sayıyoruz. Toplamda dört tane yuvamız olacak. dört zincir çekiyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Trabzan yapıyoruz. Burada ikisini birlikte topladıktan sonra beş zincir yaparak arka ortasına yakın bölüme batıyoruz. Sonra tekrar beş zincir geri çek gidiyoruz. dört tane trabzan yapıp bu araya işlemimizi yapıyoruz. Bir zincirle geri dönüyoruz. dört trabzan, beş geliyoruz, geri dönüyoruz.
Zincirle
dört trabzan ve buradaki motifimizle devam ediyoruz. Bir zincir, tekrar dönüyoruz. dört trabzan ve dört trabzandan sonra şurayı şöyle birazcık açayım, daha güzel gözükecek. beş tane zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Tekrar beş zincir çekerek aşağıya inip iki tane trabzan yapıp düğümümüzü atıyoruz ve bitiyor arkadaşlar. Her iki tarafı da onar santim. Ee, öndeki gibi değil, önde beş santim yapmam gerekiyordu. Burası da aynı arkadaşlar. Aynı işlemi burada da tekrarladım. Yakamızı böylece oluşturmuş oldum.
Yakayı, etek ucunu ve kol evlerini sık iğne ile tamamlıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.